Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine kendine sizi hayran bırakacak bir tarifim var. İnanın bana, hiç üşenmeden mutfağa gireceğiniz ve ailenize yapacağınız harika bir tarif olacak. İstediğiniz saatte tüketebileceğiniz bir lezzet. Ben bu güzel lezzetimi nasıl yapmışım? Hadi buyurun hep beraber videoma geçelim ve bu güzel tarifimi izleyelim. Tarifime ilk olarak iki tane yumurtam var. Yumurtamı hamurumu yoğuracağım kabımın içine alarak başlamak istiyorum. Ardından bir su bardağı sütüm var. Sütümü ekliyorum. İkisi de sütüm de yumurtam da oda sıcaklığında, oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Çok daha güzel sonuç alırsınız arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce bir karıştırıyorum ilk etapta. Çırpma telimi çıkartıyorum içinden ve üç bardak unum var. Yarısını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu ekliyorum. Bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Şimdi güzelce ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağım. Unumu yavaş yavaş ekleyerek. Elimi hamuruma vurmadan önce bir tatlı kaşığı da zerdeçalım var. Onu ekliyorum. Elimi vurduktan sonra e, renginden dolayı almam zor olacak. O yüzden şimdiden onu da katıyorum ve onu da hamuruma ekleyerek dediğim gibi güzel yumuşak bir hamur yoğuracağım. İlk etapta üç bardak ölçtüm. Şayet daha fazla una ihtiyacım olursa tekrar ekleme yapacağım. Evet, güzelce bakın ele yapışmayan oldukça yumuşak bir hamur yoğurdum. Şimdi hamurumu tezgaha alacağım ve açma işlemine başlayacağım. Tezgahıma az bir şey un aldım. Şimdi merdane yardımı ile çok az da üstüne un attım gördüğünüz gibi. Hafif dokunuşlar ile istediğim incelikte olana kadar hamurumu açıyorum. İstediğim inceliğe gelen hamurumu şimdi aparatım ile şöyle kesmek istiyorum. Siz istediğiniz şekilde, istediğiniz e, kesmeyi yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Ben bugün böyle kare olarak yapmak istiyorum pişilerimi. Bir yandan da tavama yağımı koydum. Yağım da ısınıyor bir yandan. E, hamurumun fazla bekleyip burada yapışma riskine girmesini istemiyorum. Bakın şöyle tekrar istediğim küçüklüğe getireceğim hamurlarımın hepsini. Hiç bu şekilde zerdeçallı yapmadıysanız bir defa olsun yapın derim. Hem sağlıklı bir baharat hem çok hoş bir tat veriyor. Kesinlikle bence bir kere yapıp denemelisiniz derim arkadaşlar. Şimdi hamurlarımı kestim. Dediğim gibi tavamda da yağım ısınıyor. Bir yandan hemen pişirmesine başlayabilirim. Evet. Doğradığım, kestiğim hamurlarımı şimdi ısınan yağıma kontrollü bir şekilde atıyorum ve güzelce her tarafını renk alana kadar pişiriyorum. Her zaman belirtiyorum, size tavsiyem bu tür tariflerde lütfen ocağınızın altını kontrollü tutun ki e, hamurlarınız, yaptığınız yemekler kıvamında pişsin, güzel olsun, istediğiniz sonucu alın. Hep aynı ayarda bırakırsanız inanın bana istediğiniz sonucu almanız çok zor olur. Bakın hamurlarım ben tarifimi anlatırken bir yandan kabarmaya başladılar bile. Evet, kızarana kadar bu şekilde bırakıyorum şimdi. Bakın bir tarafları kızaranları hemen yavaş yavaş çevirmeye başladım bile. Ocağımın altını hemen orta dereceye düşürdüm. Ve şimdi bu etaptan itibaren orta derecede pişireceğim. Şayet kısık gelirse ateşim tekrar yükselteceğim. Evet sevgili arkadaşlar, pişilerim muazzam bir şekilde pişti. Şöyle size açmak istiyorum içini. Hiç yağ çekmeden tam kıvamında. Şöyle tekrar bir taneyi bölmek istiyorum. İnanın bana yaptığınızda çok memnun kalacağınız bir tarif olacak yine. Dediğim gibi ateşi bütün püf noktası kontrollü yapmanız mükemmel lezzet çıkar ortaya o zaman. Bugünlük de benden bu kadar. Müsaadenizle kapanışımı pişilerimi soğutmadan yapmak istiyorum ve masama götürmek istiyorum.
Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Şayet kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bildirim zilini açarsanız bu ve bunun gibi birçok güzel tarifimden anında haberdar olursunuz. Sevgiyle kalın.